Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için JavaScript örneklerine devam ediyoruz. Birinci bölümde bir göster gizle toggle uygulaması yapmıştık. Onu bitirdik ama ona çok ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Ufak bir farklı yöntem daha göstermek istiyorum. Belki işinize yarar diye ve daha sonra da renkle ilgili uygulamalarımıza geçeceğiz. Eğer yapabilirsek hepsini, yapamazsak da ayrı ayrı videolarda yine paylaşıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir önceki dersimizde biz aslında ne yapmıştık? Content'in style'ının display değerini kontrol ederek bir gösterme ya da gizleme işlemi yapmıştık. Bunun farklı bir yaklaşımı ise şöyle olabilirdi. E, content'imize bir C S S e, ile gizle göster yapabilirdik. Örnek vermek gerekirse bir tane C S S dosyası oluşturalım. Adı style olsun. Tamam mı? Mesela show display e, block olsun. Hide ise display e, none. Yani bu ne demek oluyor? Ben şimdi buraya geldim. C S S dosyamı çağırıyorum şu şekilde. Şu an sayfamda bir değişiklik yok. Eğer bu alanı gizlemek istersem buna hide class'ını vermem yeterli. Gördüğünüz gibi gizlendi. Görünmesi için de yine show class'ını verebilirim. Hoş, zaten görünüyorsa <laughs> bir şey vermeme gerek yok ama. Şimdi o zaman kontrolümü nasıl sağlayabilirim? Content Style Display demek yerine butona click olduğu zaman bu content'imin class list diye bir e, objesi daha var. Bu class list'e bir bakalım isterseniz. Tekrardan bir konsolu açıyorum ve tıklıyorum. Bakın, bunun class list'inde ya da bunun class, class list'inde sadece value ve e, başka da hiçbir şey yokmuş. Mesela buna bir class ekleyelim bakalım. Atıyorum, show diye bir class'ı olsun bunun. Şu an herhangi bir şey var mı? Evet, gördüğünüz gibi show diye bir şey var. Şimdi bu class list'in bazı avantajları var. Nedir o? Class list'in içerisinde e, contains diye bir şey var. Mesela show diye bir class'ın olup olmadığını anlamak istersem buraya class adımı yazabilirim. Böylelikle bunun true, bununsa false olduğunu biliyorum. Ha, o zaman şunu diyebilirim. Eğer hide diye bir class'ım varsa, tamam mı? Hemen bakıyorum. Şu an gizli değil belli ki. Eğer koşulumu şöyle değiştirebilirim o zaman. Burada ben normalde böyleyse ya da böyleyse diyordum ya, bu sefer gizliyordum. Ee, şöyle yazabilirim. Eğer hide varsa bunu yap, yoksa bunu yap. Şimdi eğer hide varsa göstermem gerekiyor. Göstermem gereken kısım neresi? Şuydu, değil mi? Şurasıydı. Ama ben burada bu sefer content'in style'ını değil de content class list diyeceğim ve remove deyip e, ya da önce şöyle yapalım. Tamam, bir dakika. Zaten şurayı bir gizleyeyim.
Zaten şuradaki else kısmına gelecek. Neden? Çünkü e, gizlememiz lazım diyeyim. Hemen bakıyorum. Bak tıkladım, tıkladım. Gizlememiz lazım. Çünkü bu kısım eğer e, content'in hide diye bir class'ı yoksa çalışıyor. Aa, gizlememiz lazımsa nasıl gizleyeceğim? Content'e hide class'ını vermem gerekiyor. Şurada at deyip hide demem yeterli olacak. Hemen bakıyorum. Bakın gizlendi. Çok güzel. Şuradaki butonumuzun yazısını da yine şuraya koyalım aynı şekilde. Hop hop. Tam bu arada buraya bunu, bunu koymayacaktık. Data show'u koyacaktık. <laughs> Hop göster show. Tamam. Şimdi ikinci aşamamızsa şuraya geldi. Artık burada ne yapacağım? Content'imin içerisine yine class liste bu sefer de show'u ekleyeceğim, değil mi? Ve de şunun da hide değerini yazdırıyor olacağım. Şimdi bir bakalım düzgün çalışıyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi ne oldu? Content'imin şu an hem show hem de hide class'ı oldu ve <laughs> sonuç olarak burada kilitlendi kaldı. Dolayısıyla önce remove yapmam gerekiyor. Eğer bu şekilde yaparsam bütün class'larını yok ediyor mu acaba? Etmiyormuş. O zaman önce demem lazım ki hide'ı remove et buradan. Tamam mı? Bakıyoruz. Bakın gördünüz mü? Bak hide'ı ekledim, gizlendi ya. Sonrasında hop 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 hop. Şimdi normal şartlarda buradaki show'u bir kaldırayım ben. Tamam mı? Şu an hide dediğim zaman hide class'ım geldi. Show dediğim zaman o gitti. Sadece böyle de yapabilirim bu arada. Yani bu durumda benim e, şuradaki show'a ihtiyacım olmaz. Sadece gizlemek için bu işlemi yapmam da yeterli. Dolayısıyla burada mesela daha uzun bir kod yazmıştık. Ama bu şekilde daha kısa bir kullanımla yine işimizi çözebiliriz. Tamam, artık bu örneği bitiriyorum ve bunu kapatıyorum. Hemen ikinci örneğimiz için bir adet index H T M L, bir adet de e, app nokta javascript dosyası oluşturuyorum. Geldim. Şurada app dosyamı dahil ettim. Şimdi ikinci örneğimiz ne? Butona basarak rastgele renk üreten bir JavaScript uygulaması yapacağız. O zaman bir tane buton olacak. Rastgele renk üret diyelim ve bunu da çalıştıralım bakalım. Şu an böyle bir arkadaşımız. Bunun C S S'lerine hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü JavaScript örnekleri verdiğim için C S S'lerle ilgili bolca kanalda örneğimiz var zaten. Bakmak isterseniz bakarsınız. Her zamanki gibi önce butona erişmem gerekiyor. Spesifik olarak mesela e, generate color B T N diye bir isim vereyim, tamam mı? Hani amacında ne olduğunu burada en azından şey yapalım.
Document nokta get element by I D'den bunu seçtim. Sonra buna bir event listener ekliyorum yine. Click olduğu zaman bir işlem yapacağım bildiğiniz gibi. Bu arada bu eşittirle büyüktür işaretinin birleşimi benim font literatürümde birleştirdiği için belki farklı bir şey karakter gibi gelebilir size. Gelmesin arkadaşlar. Hemen tekrardan konsola tıkladın yazalım ki kodumuzun çalıştığından her zaman emin oluyoruz arkadaşlar. Konsola geldim, tıkladım ve tıkladığımdan eminim. Şimdi e, butona basarak rastgele renk üretmenin birçok farklı yolu var. Mesela en basitinden başlayalım. E, bir renkler dizisi oluşturabilirim ve buraya bir takım renkler yazabilirim. Mesela red, blue, e, işte yellow, e, green, ne bileyim purple, pink, orange gibi gibi. Kaç tane oldu lan? iki, dört, altı, yedi. yedi tane rengim var. Şimdi mantık olarak aslında butona tıkladığımda dizideki ilk elemanımı alayım ve body'nin arka plan rengi yapayım. Tamam mı? Document, body, um, style ve de background color'ına gidiyorum. Diyorum ki colors'ın sıfırıncı elemanını ver. Bu color'ın sıfırıncı elemanı ne? Red. Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde gidiyor. Yani orange'a ulaşmak için altıncı elemanı demem şöyle yeterli oluyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arka planı e, şey oldu. Pink yapmak istersem beş yapabilirim mesela. Çok güzel. Ama bizim tabii ki amacımız neydi? Rastgele renk üretmekti. Bu olan renkler içerisinden rastgele renk seçmek de olabilir. Dolayısıyla şu an benim düşünmem gereken şey şu. Şimdi bu dizimin e, içerisinde kaç tane eleman vardı? iki, dört, altı, yedi. O zaman benim e, ilk elemana ulaşmam için sıfır, son elemana ulaşmam için altıya ihtiyacım var, değil mi? Yani sıfır ile altı arasında benim bir sayı üretmem gerekiyor. Rastgele bir sayı. Bu sıfır da olabilir, üç de olabilir, iki de olabilir, bir de olabilir, beş de olabilir, altı da olabilir. Niye yedi değil? Çünkü dizilerimiz sıfırdan başladığı için sıfırıncı eleman ve altıncı eleman. Yani yedi tane eleman olsa da eksi bir gibi düşünmemiz gerekiyor. Peki rastgele sayı nasıl üreteceğiz abi? Konsoluma şunu yazacağım. Math diye bir objemiz var. Onun içerisinde de random diye bir metodumuz var. Adı üstünde rastgele bir sayı üretiyor bize. Bastım. sıfır nokta sekiz yüz dokuz sekiz dokuz sıfır sıfır şeklinde gidiyor. Ya da sıfır beş, sıfır beş, sıfır altı, sıfır yedi, sıfır sekiz, sıfır dokuz. Bak devam ediyorum. Gördünüz mü? sıfır bire kadar geldi. Demek ki bu sayına şey bu metot ne yapıyor? sıfır ile bir arasında bir sayı üretiyor rastgele. Bir hiçbir zaman üretmiyor biri. Tamam mı? sıfır nokta dokuz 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 üretiyor maksimum. Ve de sıfır.
Sıfırdan, sıfıra eşit de üretiyor mu acaba? Bilmiyorum. Üretiyor olması lazım. Hiç denk gelmedim ama ürettiğine inanmak istiyorum. Sadece sıfır. <laughs> Yani bunun ihtimali nedir bilemiyorum ama çok önemli değil. Şimdi bizim burada yapacağımız şey şu. Bunu bir sayıyla çarpmam lazım ki ee, sıfır, sıfır nokta sekiz ya mesela bunu onla çarptığım zaman ona göre bir denklem oluşacak şimdi. Ee, bunu neyle çarpacağım? Normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değer vardı ya burada. Tamam, geldim çarpı yedi dedim, tamam mı? Şimdi ürettiği şeylere bakalım. Bak üç nokta elli sekiz, bir nokta iki, bak beş. Şu an altı geldi. Bakalım yedi geliyor mu? Hop, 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 hop. Şu an yedi gelmemesinin tabii ki bir sebebi var. Yani gelmemesi gerekiyor mantıken. Yine şey gibi düşünün bunu. Hani sıfır ile bir arasındaydı ya ama bir hiçbir zaman dahil olmuyordu. Burada da sıfır ile yedi arasında diyelim ve şey hiçbir zaman dahil olmuyor. yedi hiçbir zaman dahil olmuyor. Şimdi tabii ki benim burada şunu yapmam gerekiyor. Buradaki yedi değerini aslında colors'ın length'inden alacağım. Yani bu dizinin uzunluğundan alıyor olacağım. Önce sadece bu dizinin uzunluğuna bir bakalım isterseniz. yedi. Tamam. Olması gereken sayı. Tamam. Şimdi artık rastgele değer üretebiliyorum ama ben mesela şu değeri alıp, tamam mı? Colors'ın şuyuncu değeri diyemem doğal olarak. Yani benim ya üç ya dört demem gerekiyor. Değil mi mantık olarak? O zaman yine Math objesinin içerisinde bir tane daha metodumuz var. O da floor. Her zaman sayıyı aşağıya yuvarlayan metodumuz. Bu üç doksan yedi olsa da üç olacak. üç otuz olsa da üç olacak. dört seksen beş olduğunda dört, beş yirmi dört olduğunda beşe yuvarlayacak otomatik olarak. Yani bu iki arkadaşı alıp Math nokta floor'dan geçirdikten sonra bu bana her zaman bir tam sayı veriyor gördüğünüz gibi. Yani bak bir çıktı, iki çıktı, üç çıktı, dört çıktı, beş çıktı, altı çıktı, sıfır çıktı. Bunun haricinde de başka bir sayı çıkmayacak zaten hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman yediyi görmeyeceğiz. Ha, artık elimde benim hangi dizi, e, elemanını seçeceğime dair <laughs> bir şey var. Şeyim var, işlemim var. Hemen geldim. Dedim ki e, atıyorum random number. Rastgele sayı değişkenimi oluşturdum. Bunu buraya atadım. Tamam, bunu böyle iç içe de yazabilirsiniz. Ama okunaklı olsun diyorsan böyle de yaz. Nasıl kolayına geliyorsa. Sonra geldim. Artık burada colors'a beş yazmayacağım da buradaki random number ne üretilmişse onu yazacağım. Ve artık bastım mavi, bastım tekrar mavi çıktı. Şans işte. <laughs> Ne, sayılar şeyimiz ne kadar yüksek olursa ihtimaller daha düşüyor tabii. Gördüğünüz gibi şu an içindeki değerlerden rastgele bir şeyler üretiyorum. Şimdi bu en basit rastgele renk üretmeydi. Bir de e, C S S'ten hatırlayalım arkadaşlar. Bir tane C S S dosyası oluşturayım projeye.
Style nokta C S S. Mesela body'min arka plan rengine red vermemde bir sakınca yok bu arada, tamam mı? Ha, tabii şunu da sayfama dahil edeyim ki. Heh, kırmızı veriyorum şu an. Bir de R G B diye bir muhabbetimiz vardır. Red, green ve blue değerlerinden bir değer üretiyorduk, tamam mı? R G B. Mesela eğer sıfır, sıfır, sıfır dersem bu bana siyah rengini üretiyor. Hemen şöyle incele deyip body'yi seçtim. Şöyle geldim. Nerede lan body'm? Ha. Bak şuradan farklı renk tonları üreteyim mesela. Bak her zaman şu blue ne oldu? iki yüz elli beş oldu, değil mi? Veya hepsi maksimum demek ki üretebileceği e, sayı değeri ne? sıfır ile iki yüz elli beş arasında. Ha, tamam. O zaman benim üç tane sıfır ile iki yüz elli beş arasında rastgele bir sayı üretmem gerekiyor. Tamam mı? Önce bunu yapalım. R G B oluşturacağız ya şimdi. Ee, bu arkadaş sıfır ile yedi tane üretiyordu. Ben onun yerine iki yüz elli beş yazacağım. Daha doğrusu iki yüz elli altı yazacağım ki iki yüz elli beşe kadar üretsin. Tamam mı? Bu bir random number. Geldim. Bunu artık kullanmayacağım. Şu random number'ı random number okurken bir garip oldu lan. <laughs> Geldim şöyle konsola basacağım. Konsoluma geldim. Üret dedim. otuz üç, sıfır, yüz kırk iki, yüz elli üç, yüz doksan dokuz, altı, yüz yetmiş dokuz. Gördüğünüz gibi bana rastgele bir sayı üretiyor arkadaşlar artık. Bundan bana tam üç tane lazım. Tamam mı? Bundan bana üç tane lazım. İstersen bunu şöyle yapabilirim. Random, random number iki, random number üç derim. Tamam mı? Şu an basit bir yolunu görelim önce. Sonra ne yapacağım? Elimde üç tane random number iki, random number üç. üç tane rastgele üretilmiş bir değer var. Ha bak tam R G B kodları görüyor musunuz? Mesela şunu alayım. Geleyim şuraya. İlki yüz yetmiş beşmiş. İkincisi yüz yetmiş dörtmüş. İkincisi, şey, üçüncüsü de yüz yetmiş beşmiş. Aha, ürettiği renk kodu bu arkadaşlar. Ha, o zaman şunu yapabilirim. Artık background color'ıma şunu kullanmayacağım da geleceğim. Bir e, backtick karakteri açacağım şöyle. Tamam mı? Bak bu normal şey değil. Şundan değil. Bu backtick karakteri nasıl çıkartacağınızı bilmiyorsanız size söyleyemem. <laughs> Çünkü ben de emin değilim. Ben e, e, option ben kaçta çıkartıyordum lan bunu? Dur bakayım. Option virgülle çıkartıyorum ben. Dolayısıyla e, Windows'ta değişiyor olabilir ama Mac'te option virgülle çıkartıyorum.
Buraya R G B yazacağım. Tamam mı? Ve bunun içerisine de üç tane değişkenimi yazmam lazım. Artık backtick karakterlerimin içerisinde ee, interpolasyon mu deniliyor buna? Şu şekilde kullanabiliyorum. Bunu yazdıktan sonra değişkenimin adı ya da işte bir JavaScript ifadesi. Random number değişkenimi koydum. Virgül. Random number iki değişkenimi koydum. Virgül. Random number üç değişkenimi koydum. Böylelikle R G B değerlerimi üretmiş oldum. Hadi gelin test edelim. Renk üret dedim. Hop bak böyle bir renk üretti. Gördünüz mü? Bir daha üret dedim. Bak burada rastgele üretilmiş üç tane sayımız var.
Hopa, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde yer alan.
Ne oluyor lan? <laughs> Siri, canımı sıkma Siri. Niye açıldın diye bir anda. <laughs> Korkuttu beni, yemin ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık rastgele renk üretebiliyorum arkadaşlar. Belki animasyonlu bir geçiş yaptırmak isteyebilirsiniz renkler arasında. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Transition mesela bir S all diyelim. Tam bir saniyede geçsin. Gördünüz mü? Ufak da bir C S S dokunuşuyla bunu yapmış olduk. Güzel. Şimdi bunu biraz iyileştirmeye çalışalım. Böyle üç tane şey yerine belki e, bir fonksiyon oluşturabilirim. Function e, generate random number adında bir fonksiyon olsun bu. Tamam mı? Bu bir normal fonksiyon da olabilir. Bu bir şöyle const eşittir deyip bu şekilde bir fonksiyon da tanımlayabilirsin. Burada e, max number alacağım. Kaçla üretildiğiyle alakalı. Geldim. Şu işlemimi geriye şöyle döndüreceğim. Burada iki yüz elli altı yerine de max number'ı aldım. Sonra bunları yine böyle iki yüz elli altı şeklinde ya da hatta artı bir diyelim. Tamam mı? Şöyle biz kendimiz yapalım. Yani iki yüz elli beşe kadar üreteceğimi bileyim. Kullanırken daha kolay olsun. Ama her zaman artı birini fonksiyon içerisinde ekleyelim. Dolayısıyla geldim yine böyle. Yine böyle geldim. Böyle de kullanabilirim bu arada. En azından şu kod tekrarından kaçınmış oluruz. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi. Ya da e, bir tane daha değişken şey fonksiyon oluştururum. Generate e, R G B color diye. Tamam mı? Burada da geriye bir dizi olarak generate e, random number iki yüz elli beşlik üç tane şey üreterek bir diziyi döndürürüm. Hemen şöyle geldim. Konsola generate R G B color değişkenimi ekrana yazdırayım bir. Şöyle dönen değerimi. Bakın üç tane değerim var. Eğer ben şimdi buna Join deyip bu array'i virgüllerle birleştirir isem şöyle bir şey oluşuyor gördüğünüz gibi. Başına R G B yazıp bunu da parantez içine alırsak aynı işlemi yapacak. Yani artık bunlara da gerek kalmadı. Şöyle geldim. Bir tane bundan koyup içine şunu yazmam yeterli olacak. Üretiyorum ve gördüğünüz gibi yine başarılı bir şekilde rastgele rengimizi üretmiş olduk. Tebrik ediyorum. Bundan e, daha farklısı olabilir mi? Olabilir abi, bilmiyorum yani. Şu an <laughs> benim aklıma gelen bu. E, ama günün sonunda ne yapmış olduk? Rastgele sayı üreten bir fonksiyon yazdık ve de bir R G B rengi üreten ayrı bir fonksiyon yazdık. En sonunda biz aslında şunu kullandık. Bu da gitti buradan sayı üreterek bize üç taneyi döndürdü. Bu arada burada da join işlemi yapmak zorunda değilsin. Şurada da yapıyor olabilirsin. Direkt bu fonksiyonu da böyle çağırıyor olabilirdin. Bu da okeydi bu arada. Bakalım. Ama bazen belki ne bileyim sıfırıncı, birinci ve ikinci renklere ulaşıp bir şeyler yapmak istersen diyerekten bir dizi olarak döndürmek her zaman daha iyi. Yani bir şeyi obje ya da dizi olarak döndürüp daha sonra burada manipüle etmek bence her zaman daha doğru bir yaklaşım oluyor. O yüzden bu tarafı size bırakacağım. O zaman gelip ne yapabiliriz? Şuradaki arkadaşımıza bir tik atabiliriz, değil mi? Ee, bu videoda burada bence sonlandıralım. Renklerini üç farklı input'tan alarak renk oluşturma uygulamasıyla color input'tan alarak renk oluşturma uygulamasında da e, size yine C S S'in de içinde olduğu farklı örnekler göstereceğim. Yani şu ikisini aynı videoda yaparız ve counter sayaçı da daha sonra yine başka bir videoda belki örnekleri çoğaltarak böyle devam edebilirim. O zaman, o zaman, o zaman her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için prototürk <laughs> ne diyecektim lan? <laughs> Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototurk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.